Merhaba arkadaşlar, A101 tam 8 kişiye 300 TL değerinde hediye çeki veriyor. Yapmanız gereken çok basit: kanalıma abone olmak, videomu beğenmek ve tabii ki yorumlar kısmına bir Instagram sayfası bırakacağım. O duruma iki arkadaşınızı etiketleyin ve 22 Eylül pazartesi günü sonuçları açıklayacağız. Güzel bir hafta sonundan herkese merhabalar. Önümüzdeki haftalar içinde A101 markete beklediğim birkaç aktüel ürünü sizlerle birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Hadi ürünleri tek tek inceleyelim, bakalım neler gelebilir. Evet, ilk ürünümüz Akropol markasına ait Zeliye yemek tabağı ve kasesi bulunmakta. Tabaklar 20 santim boyutunda, kase ise 16 santim boyutunda ve her bir ürün 5 TL. Küsuratı yuvarlayacağım, kafanız karışmasın. Evet, ahşap uçlu metal servis gereçleri gelebilir. 32 santim boyutunda 13,5 TL her bir ürün tanesi. Evet, bas aç mikrodalga saklama kabı 1,75 tanesi. Sürahi buket var 2,5 litrelik 7 TL. Kayık tabak ve tatlı kasesi gelebilir arkadaşlar. Tabak 35 santim boyutunda ve yine her bir ürün 5 TL tanesi. Evet, rende gelebilir 5,5 TL. Manuel doğrayıcı var, yine bunu çoğu kişi bekliyordu. Neredeyse her ay bir kez de olsa A101 marketi getiriyor ve 20 TL fiyatı. Evet, Rock markasına ait lazer kesim bıçak seti üçlü 6 TL. İki katlı çok amaçlı kutu gelebilir 5 TL tanesi. Evet, Kiwi markasına ait filtre kahve makinesi gelebilir. 2 yıl garantili 90 TL fiyatı. Arkadaşlar çok kişi aldığım ürün bozuluyor diyor. Garantisi var arkadaşlar. Fişini kaybetmeyin, geri götürün. Mutlaka değiştireceklerdir. Sinbo markasına ait elektrikli çay seti var. 2 yıl garantili 100 TL. Phantom markasına ait 3 litrelik toz kapasiteli bayağı büyük bir elektrikli süpürge 300 TL fiyatı. Plastik kaplı 3 katlı banyo rafı çeşitleri var. Yine 20 TL tanesi. Evet, mini mutfak gereçleri var. Yine her bir ürün 5 TL. Evet, Buse 8 parça tencere seti var. Yine videoyu burada duraklatın arkadaşlar. Tek tek boyutlarına bakın. 250 TL toplam fiyatı. Evet, Papilla'dan çift taraflı balık tavası var. 32 santim boyutunda 45 TL fiyatı. Evet, porselen fincan takımı ikili var. El yapımı 25 TL tanesi. Evet, dekorlu Newborn porselen kupa var. Gerçekten desenleri harika. Malum kış ayı geliyor. Gerçekten güzel ve hoş. Yine her bir ürün 12 TL fiyatı. Cam tabak meyvelik var 30 santim boyutunda 15 TL.
Evet, Papilla markasına ait kek kalıbı çeşitleri var. Yine her bir ürün 20 TL tanesi. Cam kase var 12 santim boyutunda 1.25. Kavanoz kapı onlu gelebilir. Yine malum kışa geliyor. 4 TL toplam fiyatı. Halt Cevher markasına ait düdüklü tencere var. Yine 20 santim boyutunda 5 litrelik bayağı büyük ve 75 TL fiyatı. Evet, önümüzdeki haftalar içinde A101 markete beklediğim birkaç aktüel ürünü sizlerle birlikte inceledik. Arkadaşlar malum dolar her geçen gün artmakta ve fiyatlar da büyük ihtimal artışta olacaktır. O gün geldiğinde orijinal kataloğu mutlaka sizlerle birlikte inceleriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.